Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. bir yedi Temmuz haftası kahve fallarınızı yapacağım Terazi Burcu. Bakalım neler söyleyeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar, sevdiklerinize ve kendi kanallarınızda da paylaşarak bu kanalda büyümemde de faydanız olursa ne mutlu bana. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Terazi Burcu, gözyaşı dökmüşsün, öyle böyle değil, böyle çocuk gibi ağlamışsın gibi bir durum gözüküyor burada. Evet. Böyle e, aile içinde aslında açılmalar var ama aile içinde böyle bir e, yani sevgiye çok ihtiyaç hissediyorsun. Uykusuz geceler geçiriyor olabilirsin. Aşırı bir sevgiye ihtiyaç hissediyorsun. Sevdiğin kişi tarafından e, sevilmek, okşanmak, başının okşanmasını istiyorsun. Ya böyle hani anne sevgisine ihtiyaç duymak gibi bir durumla karşı karşıya kalabilirsin. Ailede bir hamile bir kadın da olabilir ya da böyle karnını tutan bir kadın var. E, yani böyle bir e, karnıyla ilgili e, ya hazmedemediği konular, durumlar çok fazla var ya da burada artık bir şeyler o kadar birikmiş ki e, rahatsız ettiği, rahatsız edecek durumlar var. Ya senin rahatsız edecek durumlar var ya da e, ailende bir insanın böyle sorunları, durumları var. Düşünüyorsun, çok fazla düşünüyorsun, kendini çok mutsuz hissediyorsun. Akşam geceleri hele ki kendini çok mutsuz hissediyorsun. Çok stresli bir süreç zamandan geçiyorsun aile içinde özellikle. Ee, kendini ya burada bir türlü kendi o, o, o karşılıklı böyle oturmak, derdini anlatmak, derdini dökmek, bir yer bir yerde o, bir çay kahve içmek, yani böyle istiyorsun bir insana böyle içini dökmek, boşalmak istiyorsun, hani deşarjma olmak gibi. Ee, ya da böyle özellikle bir psikiyatriye, bir doktora da gidebilirsin. Buna gerçekten e, zihin olarak, beyin olarak çok fazla ihtiyacın var gibi gözüküyor. Ee, bazı konularda o kadar sabır e, sabır e, çekiyorsun veya sabırlı olmaya çalışıyorsun. Öfkeni bastırıyorsun yani ya da öfkeni durduruyorsun. E, öfkeyle kalkan zararla oturur diye bir e, durum var. Bunu da unutmamak lazım. E, belki de bunu biraz daha bastırmaya çalışıyorsun gibi bir durum. Evet, kendini yeniden değerlendiriyorsun, yeniden planlar kurmaya çalışıyorsun, kararlar almaya çalışıyorsun. Hayatınla ilgili e, çok fazla bugünlerde söyleyebilirim. Aile içinde biraz daha karamsar ve biraz daha e, Endişe veya korku hissettiğin veya korktuğun şeylerin teker teker başına gelmesi gibi yaşayacağın bir olumsuz veya e, gibi durumlar olabilir. Bu seni biraz daha korkutup ve endişeli edebilir bugünlerde. Kendini biraz biraz daha toparlaman, kendini böyle e, bir duraklama bir dönemindesin. Biraz daha e, ne bileyim parasal konularını daha çok böyle e, ne, ne derler ona? İsti, yani istikrarmak mı, istikrarmak mıydı? Hani bir araya toplamak gibi artık biraz daha e, para harcamaktan kaçmak, e, biraz daha cimri demeyelim de hani biraz aşırıya gitmemek gibi, e, biraz e, tutmak gibi e, gibi gibi diyebiliriz. Bunlara biraz daha özen göstereceğini gösteriyor söyleyebilirim. Kendini biraz yalnız hissedebilirsin. E, ayrıyeten burada sevdiğin insanı çok fazla özlemişsin. E, çok aşırı bir özlem, tutku. Yani artık e, hani burnumda tütüyor der ya, ben onun işte efendim e, kokusunu bile özledim. Ben onun işte bana önceden şu hareketi e, gıcık kapıyordum, onu bile özledim dersin ya, yani burnumda tütüyor gibi deriz yani, öyle böyle değil. Böyle bir durumla e, yaşıyorsun. Çok özlem var, aşırı bir tutku var, aşırı bir e, istek var. E, ayrıyeten e, ihtiyaç hissediyorsun. Aşırı bir ihtiyaç hissediyorsun. E, onun yanında olmasına, onun e, işte kollarına, onun bilmem sarılmasına veya da konuşmasına bile ihtiyaç hissediyorsun. Birlikteliği olmaya ihtiyaç hissediyorsun gibi bir durum. Yakın bir sürede ince zayıf bir iki insanla eğer ya da sen kiloluysan ince zayıf bir insanla ya da biraz o kiloluysa işte efendim sen her neyse işte yani burada bir görüşmeniz olacak arkadaşlar. Söyleyeyim. Bir, birileri sizi tekrardan bir araya getirmeye çalışabilir. Aileden birileri getir, bir araya gelmenizi veya söyleyebilirler. Tekrardan bir konuşmanızı söyleyebilirler. Bir şekilde bir araya gelmek, konuşmak, böyle kafa kafaya verip biraz dedikodunun da olduğunu söylüyor burada. Evet, biraz böyle kafa kafaya verip gizli gizli dedikodular e, yapılıyor söyleyebilirim. E, arkadaşlar bunu da buradan bilin kendiniz için. Evet, buradaki durum yardımlaşmak. Yani hem karşınızda eğer gerçekten ihtiyacınız varsa e, bugünlerde yardım görebileceğinizi, yardım da edebileceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Kendinizi iyi hissettirecek bu durum.
E, varsa sorunlarınız biraz daha hiç yoktan problemlerinizi çözmeye doğru ilerleyeceksiniz gözüküyor. Böyle bir kafamı dinlesem, huzur bulacağım bir yer olsa da şöyle kafamı dinlesem, çok fazla dilekler diliyorsun. Ondan sonra efendim belki e, dileklerim kabul olsun, sağlığım iyi olsun veya hani ailemden birilerine sağlığı iyi olsun. İşte şunu yapacağım veya kendi sağlığım iyi olsun, şunu yapacağım. İşte özellikle bu konular senin biraz daha gündeminde olacak. İşte hani rahat hisset, rahat olmak istiyorum. Biraz daha kafamı dinlemek istiyorum. Ee, yani ne kadar sabır gösteriyorum. Sevdiğim kişiye karşı çok sabır göstermeye çalışıyorum. Ee, ona o kadar ihtiyacım var. Bunu işte işteler ve keşkeler çok fazla hayatında bugünlerde diyebilirim. Ee, biraz daha ufkunun yenileneceğini, açılacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ama gel gelelim e, için biraz daha bakın inşallah açılır yavaş yavaş. Bakın hiçbir şey dökmüyorum. Yavaş yavaş azıcık da olsa açılacak ama bir böyle o aile içinde ya bir karamsarlık ya bir işte kara bulutlar, durumlar, bir gözyaşı veya iki temiz haber e, gibi gibi durumlar var ama yavaş yavaş açılmalar gözükecek arkadaşlar, söyleyebilirim. Şöyle biraz daha zaman zamana ihtiyacım var diyor. Yani buradaki durum zamana ihtiyacım var. Biraz daha zaman en iyi ilaçtır diyor. Burada e, bu zamana güvenmen gerekiyor. O doğru zaman, doğru her şey yoluna elbet girecek. Sen yeter rahat ol. Ama e, böyle bir anda için tabii her şey bir anda açılmayacak ama biraz zamanla e, yaran belki zamanla soğuyacak diyor. E, buradaki durum e, biraz daha e, karamsar bakman. Yani bu duygudan, bu enerjiden çıkman lazım. Yani evet ben ne kadar sabır gösteriyorum, ne kadar olaylara e, olayları tekrar e, ne bileyim gözden geçiriyorum. Olaylara emek verdiği, çok emek verdim. O emeklerim ben bu hani ilişkiye, ben bu kişiye, ben bu işte şuna ben aşırı bir emek verdim, emeklerim var diyorsun burada. Üzülüyorsun yani ben çok emek verdim diyorsun. Yani sıfırdan başladım, sıfırdan geldim, hani bir yerlere sıfırdan şöyle oldum. Yani burada gerçekten emeklerim var diyorsun ve üzülüyorsun bu konuya, duruma. Evet. Ya bir yolculuğa çıkacaksın böyle burada da lambanı almışın önünde tutarak ya da bir hani bir hastanızı hastanız olabilir arkadaşlar diyebilirim.
Evet, biraz inişli çıkışlı ilerlemen böyle, yani yerlerde söz aslında çok mutsuzum. Bakın burada da bir kalp çıkıyor. Dolu bir, bir kalp var yani birine karşı aşırı bir duygu, sevgin çok yoğun bugünlerde, aşırı bir yoğun, aşırı bir tutku, özlem var diyor. İstek var diyor. E, buradaki durum e, karşındakinin e, belki de ne kadar e, veya sahip olduğun şeyin ne kadar önemli olduğunu, sevginin olsun veya ailenin, yuvanın ne kadar önemli olduğunu, e, ondan sonra karşındaki kişinin ne kadar e, hayatında e, büyük bir yeri olduğunu fark ettiğin bir süreç yaşıyorsun diyebilirim. Evet, gözyaşlarım var veya çok böyle gözlerin dolu dolu oluyor, mutsuz hissediyorsun kendini ama belki de mutlu göstermeye çalışıyorsun, belli etmemeye çalışıyorsun ve bu konuda da aşırı bir sabır gösteriyorsun gibi bir durum oldu söyleyebilirim. Evet, falınız böyleydi. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.